Merhaba tarih avcıları. Bugün tarihin akışını değiştiren bir soruya dalıyoruz. Ya Osmanlı İmparatorluğu bin altı yüz seksen üçte Viyana'yı fethetseydi, Avrupa'nın kalbi Osmanlı sancağı altında nasıl bir dünya yaratırdı? Hazırsanız kılıcınızı kuşanın. Çünkü bu bölümde hem gerçek tarihi hem de çılgın bir alternatif evreni keşfedeceğiz. Osmanlı İmparatorluğu, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa liderliğinde Viyana kapılarında. Hedef, Habsburg İmparatorluğu'nun başkenti Viyana'yı ele geçirmek. Osmanlı, o dönemde Avrupa'nın en büyük ordularından birine sahip. Ama işler planlandığı gibi gitmedi. Polonya Kralı Jan Sobieski'nin süvari hücumu Osmanlı'yı geri püskürttü. Peki, ya o süvariler gelmeseydi? Ya Osmanlı Viyana'yı fethetseydi? Önce gerçek tarihi biraz daha yakından inceleyelim. Osmanlı, Viyana'yı almak için yüz elli bin kişilik bir orduyla geldi. Şehir, iki ay boyunca kuşatma altında kaldı. Ama lojistik sorunlar, kötü hava koşulları ve Sobieski'nin koalisyon ordusu Osmanlı'nın planlarını bozdu. Bu yenilgi, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini durdurdu ve hatta gerilemesine yol açtı. Ama şimdi zaman makinesini çalıştıralım ve bu hikayeyi yeniden yazalım. Diyelim ki Kara Mustafa Paşa lojistik sorunları çözdü ya da Sobieski'nin süvarileri bir fırtına yüzünden geç kaldı. Osmanlı ordusu Viyana surlarını aştı ve şehir fethedildi. Ne olurdu? İlk olarak Habsburg İmparatorluğu büyük bir darbe alırdı. Viyana sadece bir şehir değil, Avrupa'nın siyasi ve kültürel merkeziydi. Osmanlı'nın bu zaferi tüm Avrupa'da domino etkisi yaratırdı. Viyana'nın düşmesi, Almanya ve İtalya'daki küçük devletlerin Osmanlı'ya boyun eğmesine yol açabilirdi. Macaristan tamamen Osmanlı toprağı olur, Polonya ise ciddi bir tehdit altına girerdi.
Osmanlı'nın Avrupa'daki varlığı artar, camiler, medreseler ve hamamlar Viyana'da yükselirdi. Avrupa'da İslam'ın etkisi artar, belki de Rönesans farklı bir yöne evrilirdi. Osmanlı, Avrupa'da bir süper güç olarak kalabilirdi. Ama bu, iç isyanları ve Avrupa'nın karşı saldırılarını da tetikleyebilirdi. Belki de modern Avrupa, çok daha farklı bir kültürel ve siyasi haritaya sahip olurdu. İşte tarihin en büyük ya gerçekleşseydi senaryolarından biri. Sizce Osmanlı Viyana'yı fethetseydi, dünya nasıl bir yer olurdu? Yorumlarda kendi alternatif tarihinizi yazın. Bir sonraki bölümde başka bir senaryoyu keşfedeceğiz. O yüzden kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.